İyi günler. TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Facebook'ta iki adımlı kimlik doğrulamasını nasıl aktif hale getirebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağım. Aktarım işlemlerine geçmeden önce isterseniz bizleri aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Veya 11858 teknoloji destek hattımızda arayarak alanında uzman teknik destek arkadaşlarımızdan 7/24 bilgi ve hizmet alabilirsiniz. Evet, öncelikle Facebook'ta iki adımlı kimlik doğrulamanızı aktif hale getirebilmeniz için profil kısmına giriş yaptıktan sonra sağ üst bölümdeki 3 çizgiyi tıklayıp ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümünde meta başlıklı hesaplar merkezine giriş yapıyoruz. Burada hesap ayarlarında şifre ve güvenlik bulunmaktadır. Şifre ve güvenliğe giriş yaptığınız takdirde hemen gelen sayfada iki adımlı kimlik doğrulaması diye bir bölüm bulunmaktadır. Buraya giriş yapıyoruz. Daha sonra profilimizi seçiyoruz. Profilimizi seçtikten sonra kimlik doğrulamanızı SMS veyahut da WhatsApp üzerinden mi almak istersiniz ya da Gmail üzerinden mi almak istersiniz diye karşınıza iki seçenek gelmektedir. Size uygun olan seçeneği seçtikten sonra ileri butonuna bastığınız takdirde iki adımlı kimlik doğrulamanızı aktif hale getirmiş olacaksınız. Facebook'la alakalı hesabınızda herhangi bir sorun yaşadığınızda, örnek veriyorum farklı kişilerin eline geçtiği zaman veyahut da şifrenizi unuttuğunuz zaman iki adımlı kimlik doğrulamanız açık olduğu takdirde belirlemiş olduğunuz telefon numaranıza veyahut da Gmail hesabınıza bir doğrulama kodu gelir. Bu doğrulama kodunu da istenilen yere girdiğiniz takdirde hesabınızı da kurtarmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Facebook'ta iki adımlı kimlik doğrulaması nasıl aktif hale getirilir bununla alakalı bilgileri aktarmış bulunmaktayım. Videonun başında da aktarmış olduğum gibi isterseniz bizleri aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz veya 11858 teknoloji destek hattımızda arayarak alanında uzman teknik destek arkadaşlarımızdan 7/24 bilgi ve hizmet alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.